Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız Ağustos ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kupa üçlüsü, güç kartı, kupa onlusu, kılıç kraliçesi ve para ikilisi. Evet sevgili koçlar, bu aya başlarken bir şeyi kutluyorsunuz. Burada kutladığınız hani bir düğün olabilir, bir hani eğlence, düğün, nişan, böyle belki bir şeyi başarmanın kutlamasıdır, belki bir doğum günü kutlamasıdır. Yani böyle keyifli vakit geçirdiğiniz bir dönem sanki. Burada bayağı bir eğlendiğiniz gözüküyor. Yalnız burada hani bu keyfini çıkarttığınız her neyse size bayağı bir güç elde ettirecek, güç sağlayacak. Yani burada bir şeylerin kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. O yüzden hani daha çok bir şeyi başarmış gibi, belki hayatınıza birisini almak veya da bir işi yapmak, bir işi başarmak, belki bir projeyi gerçekleştirmek. Yani burada sevindirici bir şeyler gelişiyor. Bir güzel bir gelişme var. Daha sonra hayatınızla ilgili bir şeyleri toparlayacaksınız gibi gözüküyor. Yalnız burada sezgileriniz o kadar açık ki sezgilerinizle bütün yapmanız gereken her şeyi hissederek yapacaksınız. Yani burada bir şeyleri tamamıyla yarım kalmış işler olsun veya da hani toparlaman gerekiyor, biliyorsun bunu ama bir türlü belki yapamamıştınız. Şimdi işte o yapmanız gereken her neyse burada yapacağınızdan daha güzel bir şekilde yapacaksınız. Yarım kalan işler olsun, ilişkiler olsun, projeler olsun, düzenlemesi gereken, belki evinizi düzenlemek istiyorsunuz. Evinizi düzenleyebilirsiniz. Temizliğini belki de temizlik olarak düzenlemek istiyorsunuzdur, temizlemek istiyorsunuzdur. Ya da belki hani bir şeyleri başka odaları değiştirmek, evin dizaynını, düzenini değiştirmek, iş yerini değiştirmek, iş yerinin düzenini değiştirmek, kafanızda bir şeyleri belki yerleştirmek, hani kafanızda oturmayan bir sorunlar vardır.
İşte onları da halledebilirsiniz gibi gözüküyor. O kadar güçlü olacaksınız. Her neyse yapmanız gereken o kadar enerjik olacaksınız ki o enerjiyle her şeyi toparlayabilecek güce sahip olacaksınız. Ve bu da sizin mutlu olacağınız gelişmeler yaşatacağı gibi ailecek mutlu olacağınız sevindirici haberleri de yanında getirecek. Şimdi çocuklarınızla ilgili belki onların bir şeylerini toparlıyorsunuzdur. Belki onların okuluyla, eğitimiyle ilgili bir şeyleri yerine oturtmak, hep beraber mutlu olmak, bir şeyleri rayına oturtmak, böyle güzel tercihler belki okulla ilgili, eğitimle ilgili güzel tercihler veya çocuğunuzun hayatıyla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Çocuklarınızın eğer yaş farkına göre yaşınız biraz daha olgun bir yaştaysanız, burada çocuklarınızın düğünü, çocuklarınızın hayatıyla ilgili güzel gelişmeler. Yani burada çok güzel bir gelişme var. Hem de sizi mutlu edecek, tatmin edecek, böyle duygularınız fışkıracak bir şekilde. Yani sevgili izleyicilerim, kupa onlusu gelmiş. Burada biraz abartmamız lazım tabii ki. Ayağınızı yerden kesecek, böyle mutluluktan ağzınızın kulaklarında olacağı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu konu sizin için artık bitiyor. Her neyse yapmanız gereken bu konu bitiyor. Ya sizin hayatınızda ya çocuklarınızla ilgili konular. Belki torunlarınızdır. Hani yaş farkında benim her yaştan izleyen var. Belki de kendinizdir. Kendi eğitiminiz, kendi evliliğiniz, kendi başarınız. Burada bir şeyi başarmanın, tamamlamanın mutluluğunu yaşayacaksınız gözüküyor. Ve bundan sonra hayatınızla ilgili güzel kararlar alacaksınız. Artık hani tam istediğim gibi hayatı yaşıyorum dediğiniz bir aydasınız sevgili izleyicilerim. Burada artık kararda, kurallarda her şey benim diyorsunuz. Kendi kararlarınızı, kendi kurallarınızı koyacağınız, kendi fikirlerinizi ortaya dökeceğiniz, burada kendi şartlarınızı daha çok ön plana koyacağınız, biraz ben diyeceksiniz sevgili koçlar. Burada artık biraz daha istediğiniz gibi hareket etme yetisine sahip olacaksınız. Hani hepimiz öyleyiz ama burada artık belki birileri zorla hani şöyle yapalım, böyle yapalım diyorlardır ama artık hayır dediğiniz, gardınıza aldığınız, artık beni kimse manipüle edemez ve kafamı kimse karıştıramaz. Ben ne istiyorsam o yöne doğru gideceğim. Ben ne yapmak istiyorsam onu yapacağım dediğiniz enerjilere girmişsiniz. Yalnız burada neden böyle hani ben, ben, ben dediğinize bakacak olursam burada sizi belki ikileme sürükleyen bir durum var. <clears throat> Yalnız çok değer verdiğiniz bir konuda olabilir veya çok değer verdiğiniz insanlar sizin ya ikinci bir işe, ikinci bir hikayeye doğru sürüklediği gözüküyor. Hani ikinci bir hikaye, ikinci konu, ikinci iş, ikinci proje. Zaten benim bir işim varken ben ikinci bir işi yapmak istemiyorum. Ya canım isterse yaparım, canım istemezse yapmam dediğiniz bir şey var. Burada belki Çok ısrar edilecek. O yüzden siz de kendiniz ilk önce ön plana koyduğunuz kendi hayatınız, kendi işiniz, kendi öncelikleriniz olacak. Burada her ne kadar ısrarla şunu da yapar mısın, bunu da yapar mısın deseler de, o hikayeye sürüklemek isteseler de veya bir iş vermek isteseler de kesinlikle hiç oralı bile olmayacaksınız. Şimdi tekrar bakalım devam etmek istiyorum. Bu arada bu ısrarla yardım eder misin diyenlerin burcu aslan olabilir, terazi olabilir. Bu burçlardan birisi, bir de boğa burcu da olabilir sevgili izleyicilerim. Yükseleni güneş ve ay burcu bu burçlardan birisi de olabilir. Şimdi hani böyle bir tanıdığınız varsa hadi birlikte bir iş yapalım, ortaklaşa bir iş yapalım veya bana yardım et gibisinden sizden bir yardımda talepte bulunabilirler. Şimdi sevgili izleyicilerim, Kılıç Kralı gelmişti, Değnek Ası, Para Kralı, Joker ve Kupa Ası geldi. Burada evet kesinlikle izin vermiyorsunuz. Bakın hem Kılıç Kraliçesi geldi hem Kılıç Kralı geldi. O kadar zihin çalıştırıyorsunuz ki zaten zehir gibi bir zihniniz var. Bu ay böyle farklı bir düşünceye sahip olacaksınız ve kendi planlarınız, kendi projeleriniz var. O yüzden hani kimsenin dediği değil de kendi projenize doğru adım atacaksınız gözüküyor. Artık hani kimseye karşı değil de biraz kendi isteklerime doğru hareket etme zamanı geldi dediğiniz bir şeyleri çünkü hayatınızda garanti etmek istiyorsunuz. Bir şeyleri artık hani üstünkörü değil de ya da başkaları için değil de benim hayatımda bir şeylerin kalıcı olmasını, garanti olmasını istiyorum dediğiniz ve sıfırdan bir hayata başlamak isteğiniz var. Bu sıfırdan başlamak ilişkiler olabilir. Çünkü burada nişan, düğün kart vardı. Aileyle ilgili konular var. Belki ev almak, belki yuva yapmak, belki toprak almak. Yani böyle hayatınızla ilgili bir şeyleri garantiye sağlam almak istediğiniz var. Eğer bu evlilikse hayatıma birisini almak istiyorum diye bu kişi aynı zihne sahipsiniz sevgili izleyicilerim. Aynı zekaya, aynı benliğe, aynı görüşe sahipsiniz ve bu da sizin uzun vadeli sağlam ve de kaliteli bir birliktelik olacağına işaret ediyor. Ve zaten kupası gelmiş ilahi bir sistemde sizin hayatınıza el değeceği gözüküyor. Burada hayatınızla ilgili çok güzel gelişmeler, aile kurma yolunda güzel gelişmeler, eğer evliyseniz evliliğinizde güzel gelişmeler, böyle tam istediğiniz gibi bir şeyleri rayına oturtmak veya aklınızdaki kalan o sorunlarla ilgili harekete geçip o sorunları bitirmek, o sorunları bitirdikten sonra hayatınızda bir şeylerin güzelleşmesi, kaliteleşmesi, hani burada kalite kokuyor, buram buram kalite kokuyor sevgili izleyicilerim. Hayatınızda alacağınız ilişki ise eğer sıfırdan başlayacağınız bir evlilik, ilişki, birliktelik her neyse bu, böyle kaliteli bir birlikteliğe başlayabilirsiniz bu ay. Yalnız biliyorsunuz nasıl desem bu ay hani Sağlam diyorum ama yine de böyle her şeyin net olmasına da çok dikkat edin. Burada sağlam olduğunu söylüyor ama hani Joker kartı da biraz böyle her şeyi biraz aceleye getiren bir karakterdir. Sağlam olduğunu düşünüp de hadi hemen başlayalım da diyebilirsiniz. Gerçi burada ilahi sistem de var. Siz ne yaparsanız yapın sizin hayrınıza olan her neyse, yani yaşamanız gereken ona da doğru gideceksiniz gözüküyor. Belki çok çabalamışsınızdır. Belki böyle çok istediğiniz bir şeydir. Burada belki o yüzden de ilahi sistem hadi başlaman için yardım edeceğim diye de size kendisini gösterebilir. Hani ya birisinin vesilesiyle ya da kendisi size verdiği o güçle, enerjiyle hadi dediğiniz ve yolunuza devam ettiğiniz, kendi hayatınızla ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınız bir gündem geçireceksiniz. Bu ay dolu dolu bir ay gözüküyor genel hayatınızda. Ama neye başlıyorsanız sıfırdan heyecanlı, sapasağlam, böyle tutkuyla, sevgiyle, aşkla yapacaksınız ama burada bir de şey var, noter huzurunda gerçekleştirecek bir garanti. Hani burada garanti alacaksınız, sağlama alacaksınız dedim ya. Burada başlayacağınız ilişki ise böyle hani resmi devlet dairelerinde evlilikle, yani evlilikle taçlanacak, imza atarak başlayacaksınız. Eğer ki böyle bir işbirliği ise, anlaşmaysa, proje ise noter huzurunda böyle imzalarla onaylanmış hayatınızda garanti olacak. Belki de <clears throat> sizin noterle ilgili işleriniz vardır. Bu aya özel noterle ilgili veya da böyle sağlam bir şeylerle ilgili, hani imzayla ilgili işleriniz varsa burada çok kolay, garantili, sağlam işlere adım atacaksınız gibi gözüküyor. Çok dikkatli olacaksınız gözüküyor. Siz zaten çok fazla zihin çalıştırdığınız ve empati yeteneğiniz, sezgilerinizin çok güçlü olduğu gözüküyor. Her işinizi sağlama alacaksınız sevgili koçlar. Evet, sağlığa bakacak olursam sağlıkta biraz ne var diye baktığımda sadece böyle hava yoluyla bulaşacak hastalıklara dikkat edebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hava yoluyla veya da böyle biraz zihin çok çalıştığınız için böyle biraz kafa karışıklığı olabilir. Fazla da bir şey gözükmüyor çok şükür. Hani biraz sosyal mesafelere dikkat ederseniz, hava yoluyla bulaşacak kapalı alanlara dikkat ederseniz çok iyi olur. Şimdi bilinçaltınızda neler var diye bakmak istediğimde bilge gelmişti. Üzüntü, içe dönüş ve sessizlik. Kartların güzelliğine bakar mısınız? Sessiz sessiz içe döndüğünüz, Evet, şimdi sevgili koçlar, burada sessiz sessiz içe dönmüşsünüz, içinizdeki o fırtınalara bakıyorsunuz veya içinizde sizi üzenlere bakıyorsunuz, sizi üzen olaylar, sizi üzen hikayeler. Burada o kadar olmuşsunuz ki artık tamamsınız. Yani yaşadığınız acılar, üzüntüler veya da hani mutluluk da vardır tabii ki ama insan daha çok üzüntüsünü hatırlarmış ya, hani bilinçaltımız daha çok üzüldüğümüz şeyleri bizim önümüze tekrar tekrar tepsiyle sunarmış. Biz de onları daha çok hatırlarmışız. İşte burada üzüntülerimizi düşünüyoruz. Bizleri neler üzdü, neler nasıl yaşattı, hangi duruma getirdi? Burada bilge olmuşuz artık, bilge. O kadar biliyoruz ki her şeyi, bizi üzen olayların farkına varıyoruz. Ve burada artık biraz daha hayata karşı temkinli davranacağımız gözüküyor. Daha doğrusu artık burada hani üzüntünün kaynağını biliyoruz ya, öğrenmişiz. Artık bu dünyada ne olursa olsun fark etmez, çok da umurumda dediğiniz, hiçbir kimsenin beni üzmesine izin vermeyeceğim dediğiniz bir bilinçaltına sahipsiniz. Hani üzüntülü olaylar yaşasanız da artık üzülmediğiniz gözüküyor. İçinize o kadar çok dönmüşsünüz ki, kendinizi o kadar keşfetmişsiniz, kendi benliğinizi o kadar kabul etmişsiniz ki artık sessiz sessiz kendinize konuşmadan bile insanlara her haliniz ve her tavrınızla, duruşunuzla hiçbir şey konuşmasanız bile ne demek istediğinizi o kadar güzel anlatıyorsunuz ki. Yani bu ay böyle geçecek sanki sevgili izleyicilerim. Sevdiğiniz insanları hal ve tavırlarınızla, sevmediğiniz insanları yine aynı şekilde. Hiç kimseye seni seviyorum veya sevmiyorum veya kavga etmek istiyorum etmiyorum değil. Davranışlarınızla, tavırlarınızla, olgunluğunuzla her şeyi zaten herkesin farkına varıyorsunuz. O şekilde aldığınız tavırlarla zaten bir sınır çizdiğiniz gözüküyor. Burada artık ruhunuz olgunlaşmış sevgili izleyicilerim. Bir şeylere doymuşsunuz. Üzüntülere belki doydunuz. Belki ağlaya ağlaya artık o işin içinden rahatlıkla çıkmayı öğrendiniz. Her şeyi yani kendi başınıza öğrenmişsiniz. Hiçbir şeye, hiçbir duygunun sizi manipüle etmesine hiçbir zaman artık izin vermiyorsunuz. Yani burada olmuşsunuz, resmen olmuşsunuz sevgili izleyicilerim. Hiçbir şeyin size işlemediği bir ay. Böyle çok güzel bir ay gözüküyor sizin için. Yani kimlerin enerjisi bilmiyorum ama yaşınız kaç olursa olsun olgunlaşmışsınız. Artık hiçbir kimseyi böyle beni üzemez. Hani hiçbir kimse, hiçbir olay, hiçbir hikaye, akıştasınız, o kadar akıştasınız ki sanki farklı bir boyuta geçmişsiniz. Yani işlemiyor hiçbir şey. <laughs> Pusula, mahkeme, duygularınız nasıl olur diye bakmak istediğimde Aziz ve gece gündüz. Şimdi sevgili koçlar, burada Pusula bakar mısınız? Kendi mahkemenizi kendiniz kurmuşsunuz. Resmen. Kurduğunuz mahkemede kendinize yeni bir yön çizmişsiniz. Yeni bir yön, artık geçmiş geçmişte kaldı. Şimdi ileri doğru bakacağım. Ama nasıl? Dengeli bir şekilde. Kendi mahkemenizi kurduğunuz gözüküyor. Zaten bilinçaltınızda da biraz önce gördük içe döndüğünüzü. Hayatınızı gözden geçirdiğiniz ve mahkeme kurduğunuz. Açıyorsunuz, kendi mahkemenizi kuruyorsunuz. Ben ne yaptım ve karşımdakiler neler yaptı? Hani tepkileri nasıldı veya ben nasıl tepki gösterdim gibisinden mahkemenizi kurduktan sonra zaten bakın yine aziz, yine olgun bir şekilde karşıladığınız gözüküyor her şeyi. O kadar bilgilisiniz ki sevgili izleyicilerim, o kadar çok şeyler yaşamış, öğrenmiş, bilmiş, her şeyi haznenizde zaten var. Burada artık kendinize eşitleme zamanının geldiğini söylüyorsunuz. Kendimi artık hislerimi, duygularımı bir dengelemeliyim. Burada aşırıya kaçınca şöyle oluyor, az olunca böyle oluyor. Az sevgi verdiğim zaman karşımdakiler de az sevgi alıyorum veya da yani burada bir dengeyi kaybettiğinizi düşünebilirsiniz ama artık her şeyin dengede ilerlemesini düşünüyorsunuz. Kısacası burada artık hayatınızı bir dengeye alacağınız, alma verme dengesini koruyacağınız, kendi içinizdeki iç huzurunuzu dengeleyeceğiniz, şöyle bir huzura kavuşacağınız bir şey. Nedense böyle bir şeye ihtiyacınız var gibi yani. Artık hani kendinizle sürekli muhakeme yaptığınız, içselleştirdiğiniz her şeyi ve artık hani her şeyi akışa bırakıyorum. Kendime yeni bir yol, yeni bir rota, yeni bir hayat çiziyorum, hayat planı çiziyorum dediğiniz yeni bir bakış açısı, belki yeni bir hikaye. Burada böyle bir kendinize artık hani nasıl desem, burada hani kendinizle artık hesaplaşma vakti gelmiş sevgili izleyicilerim. Bazılarınız ise belki birisiyle bir kültür farklılığı vardır, bir ilişki kurmak isteyenleriniz varsa yaş farklılığı, kültür farklılığı, mezhep, din farklılığı, yani burada bir farklılık var aranızda. O farklılıklara rağmen belki ben kendimi dengeye alırım, ona kendimi uyarlarım ve o kişiyle birlikte bir hayata yeniden başlayabilirim dediğinizde bazılarınızın böyle bir ilişkisi de olabilir, başlayabilir. Hani şimdi kolektif bir açılım ya hepiniz için neler akıyorsa hepsini söylemek istiyorum ki bazılarınız belki böyle yurt dışı bağlantılı veya da farklılıkları olan birisiyle bir evlilik düşünebilirsiniz. İşte burada onunla hani pusulanızı ona yöneltmişsinizdir ve nasıl dengeleyebilirim, nasıl hayatıma alabilirim diye plan projede kuruyor olabilirsiniz.
Veya da gerçekten de bir mahkemeniz vardır. Bu mahkemeyle ilgilenecek size çok büyük desteği olan birisi vardır. Burada yaşı kaç olursa olsun çok bilgili, çok olgun, çok bilgi yüklü birisi belki mahkemenizde sizi artık hayatınızı bir toparlayacak, hayatınıza yeni bir yön verecek şekilde güzel bir sonuç alacağınız bir mahkemeniz olabilir sevgili izleyicilerim. Bu mahkemeden güzellikle de çıkabileceksiniz gibi gözüküyor. Yani hayatınızı nasıl denge alacaksanız o şekilde sanki bu mahkemeden çıkacaksınız gibi gözüküyor. Evet, kolektife şifa olsun diyorum. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarınızı karıştırmaya başlıyorum derken iki tane kart düştü. Bir tane daha kendim alacağım. Sevgililer gelmiş. İş, meslek, kariyer kartlarınızda büyücü gelmiş. Bir tane de ben alacağım. Bakalım ne söyleyecek. Adalet. Şimdi sevgili koçlar, burada çok sevdiğiniz birisiyle belki ortaklaşa bir iş yapmak isteyenleriniz varsa burada özellikle sizlere sesleniyorum. Artık bu ay başlayabilirsiniz. O çok sevdiğiniz bir projeniz vardır. Çok sevdiğiniz bir iş anlaşması, çok sevdiğiniz insanla veya çok sevdiğiniz iştir. Ya da hani o proje mi, iş mi, ya onu çok seviyorsunuz, istiyorsunuz. Hani bu işi ben almalıyım ya da bu projeyi ben almalıyım ya da çok sevdiğiniz bir insanla artık bir yeni bir karar alıp belki uzun zamandır yapıyorsunuzdur bu kararı, şimdi değil de uzun zamandır aldığınız bir karar vardır. Artık bu ay başlayacağız dediğiniz enerjilere geçmişsiniz. Şimdi öyle güzel, sağlıklı bir ilişki kuracaksınız ki sevgili izleyicilerim ve bir anda olacak bu. Hani artık zamanı geldi, başlayalım dediğiniz ve başlayalım dediğiniz andan itibaren hemen başladınız. Çünkü o kadar hazırsınız ki artık hayallerinize doğru gittiğinizi göreceksiniz. O sevdiğiniz iş veya insanla ilgili her neyse artık hayallerinizin gerçekleştiği ve burada her şeyi hazırlamışsınız ama kaynaklarınız hazır, o yeteneğiniz her neyse sizin için her şeyi hazırlamışsınız. Sadece başlamak kalmış zaten ve bu ay başladığınız gözüküyor ama o kadar heyecanlısınız ki. Hani böyle kalbinizin küt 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 attığı, heyecandan ayaklarınızın yere bastığını bile hissetmediğiniz enerjilerle bir anda başlayacaksınız gibi gözüküyor. Artık Hani sanki sihir gibi sevgili izleyicilerim, bir büyünün içerisindeyim ve nasıl bir başlangıç oldu anlamıyorum dediğiniz bir anda başladığınız bir durum var. Ama ilahi adaletin de desteğiyle tabii ki burada bir ilahi el de vardı. Adalet de olunca haliyle demek ki ilahi sistem artık zamanın geldi. Hadi yürü ya kulum dediği enerjilerde olacaksınız. Bunu hak ettiğiniz gözüküyor. Hak ettiğiniz bir işe başlayacaksınız gözüküyor. Eğer bir iş kurmak isteyenleriniz varsa. Şimdi belki adaletle ilgili takıntılarınız vardır. Hani takılmışsınızdır, bir imzaya takılmışsınızdır veya adaletle ilgili hak, hukuk, adalet, imzayla ilgili durumlarınız gündemdedir. Hani böyle ortaklaşa iş yapacaksınız. Bu imzaları da tıkanmıştır belki ama artık her şey yolundadır. Şimdi tam zamanı dediğiniz ve bütün her şeyi rahatlıkla yapabileceğiniz enerjilere geçmişsiniz. İşte sevgili izleyicilerim, bu da sanki bu ayın 15'inden sonra da olabilir, sonlarına doğru da olabilecek gibi gözüküyor. Hani böyle ilk zamanları değil de 15'inden sonra sanki gerçekleşecek gibi gözüküyor. Belki o zaman bir aksilikler olabilir, bir nasıl desem birkaç pürüz olabilir ama 15'inden sonra daha da rahat, daha da kolay ilerleyeceğini söyleyebilirim. Burada inandığınız her neyse, bunu yapabiliriz, bunu başarabiliriz dediğiniz her neyse çok doğru yolda olduğunuzu söylüyor. Ve kartlarımız diyor ki yolun açık ve yoluna heyecanlı bir şekilde başlamaya devam et demiş. Çok güzel heyecanlı bir başlangıçlara başlayacaksınız gözüküyor bu ay sevgili izleyicilerim. Eğer ki başlangıç değil de bu bir ortaklık, iş anlaşması veya da hani bir form doldurmak, CV bırakmaksa burada güzel bir iş anlaşması da var gibi gözüküyor. Burada hani bol bol imzalarla işe başlama, belki yeni, yeni sıfırdan bir işe başlayacaksınızdır. O nasıl desem o belgeleri hazırlayarak artık işe de başlayacağınız gözüküyor. Çok heyecanlandığınız bir işe de başlayabilirsiniz. Eğer bir yere CV'ler, formlar doldurduysanız işte oradan da bir haber gelecektir. Çok sevdiğiniz bir işe heyecanlanarak başlayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yolunuz açık olsun, işleriniz rast gelsin diyorum. Çok güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın demeden önce benimle uyumlandıysanız da uyumlanmadıysanız da bir alta yorumlarınızı bekliyorum. Çok kıymetli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bir emoji dahi olsun bırakırsanız çok mutlu edersiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın sevgili izleyicilerim. Kanalıma çok çok büyük destek sağlamış olursunuz ve şimdiden çok teşekkür ediyorum beğenileriniz için, yorumlarınız için ve abone olarak izlediğiniz için ve de bana moral ve motivasyon sağladığınız için diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.